Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün O ve Sen ne durumdasınız diye bir açılım yapacağız. Bakalım enerjilerinizi gönderin, güzel enerjilerinizi gönderin. Siz ne durumdaymışsınız? Karşınızdaki kişi ne durumdaymış? Kartlarımızı bir açalım. Aklınızdaki kişinin ismini içinizden geçirin. Kartlara da enerjimizi gönderelim. İlk başta sizin ruh halinize bir bakmak istiyorum. Arkadaşlar sizin ruh halinize baktığımda sanki böyle sessizliğinizi koruyorsunuz. Ee, içinizde fırtınalar kopsa dahi sessizliğinizi koruyorsunuz ve diyorsunuz ki sanki o bana gelecek. Ben olduğum yerden hiçbir şekilde adım atmayacağım. İçimde fırtınalar dahi kopsa adım atmayacağım. O kişi bana gelecek arkadaşım. Ben sessizliğimi koruyacağım. Onu ayağıma getireceğim diyen bir enerjiniz var sanki. Devam edelim. Bakalım başka neler söylüyor kartlarımız. Şu anda hatta dışarıya karşı e, yansıttığınız enerjiye baktığımda dışarıya karşı böyle çok mutlu bir imaj da çiziyor olabilirsiniz. Yani arkadaşlarınızla dışarıya çıkıp eğlendiğiniz, e, güzel vakitler geçirdiğiniz, yani dışarıya karşı aslında e, takındığınız tavır tam olarak şu sanki, hani ben bitirdim bir şeyleri, artık hiçbir şey umurumda değil, önüme bakıyorum, sessizliğimi koruyorum, ben bir iyileşme dönemindeyim dediğiniz bir enerjinin içindeymişsiniz gibi geldi bana nedense. Devam edelim. Bazen dönem dönem e, geçmişi düşündüğünüz ve ben bu kişiye çok da emek vermiştim. Yani neden böyle oldu? Çok da mutlu anlarımız vardı, güzel anlarımız vardı. E, bazen bir tarafınız ondan böyle vazgeçmek isterken, bir tarafınız böyle hani önüne bakmak isterken, bir tarafınız ise sanki e, yani güzel zamanlarımız da vardı deyip böyle geçmişe dair bir özlem anı da yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani dışarıya karşı takındığınız tavır, evet hiçbir şey umurumda değil, her şey yolunda gibi bir tavır takınırken içten içe bazen de aklınızdaki kişiyi özlüyorsunuz gibi geliyor bana.
Enerjinizin devamına baktığım zaman kesinlikle otoriter bir karaktersiniz. Bulunduğunuz yerde ilgi çeken bir karaktersiniz. Ee, maddi manevi çevrenizdeki insanlara destek sunan, e, onlarla paylaşımda bulunan, e, bulunduğu ortamı neşelendiren, güzelleştiren bir karakteriniz var açık söylemem gerekirse. Yani bu dönem aslında hatta aklınızdan şöyle bir şey bile geçmiş olabilir. Yani ilişkimizle ilgili bir tıkanıklığımız var. Belki ayrıldınız, belki ilişkinizde şu an işte dediğim gibi bir hasar, bir durgunluk dönemi var. Ya nazar mı değdi, hani bir sadaka mı versem e, gibi düşünceler bile aklınızdan geçmiş olabilir arkadaşlar. Bir şeyleri düzeltmek için aklınızdan böyle şeyler bile geçmiş olabilir yani. Şu anda baktığımda aslında şurada çıkan kartlarımızdan bir tanesiyle benzer bir anlama çıkan bir enerji geldi. Siz koltuğunuzda oturuyorsunuz arkadaşlar ve e, sanki vazgeçmişsiniz, uzaklaşmışsınız ve kendi sınırlarınızı da çekmişsiniz aslında baktığınızda. Yani burada e, benim sınırlarım, benim doğrularım, ben kendimden taviz vermeyeceğim, o kişi bana gelecek diyen bir havanız var gibi geliyor bana açık söylemem gerekirse. Devam edelim. Bir de aklınızdaki kişiye bakalım. Aklınızdaki kişi ne durumdaymış diye. Şu kısmı toplayalım. Aklımızdaki kişi ne, ne durumda? <laughs> Konuşamadım. Kartlar da birbiriyle iyice dağıldı. Odaklanalım. Aklımızdaki kişi ne durumda? Aklınızdaki kişi ne durumda? Özellikle şu anki enerjisine baktığımda sanki e, sorumluluklarının altında ezilen e, bir yoksunluk döneminin içinden geçiyor kendisi. Yani tekrar gücünü bulmaya çalıştığı, bu sorumlulukların altında ezildiği, hayatla şu an nasıl başa çek baş edeceğini bilemediği bir dönemden geçiyor gibi geliyor bana. Yani özellikle ilişkiniz açısından baktığımda sevginizden, ilginizden mahrum kaldığı bir dönemdeymiş gibi E, hissettiriyor şu an. Şu anki enerjisi ağırlıklı olarak tekrar güç bulma. Yani ben buradan bu kaosun içinden nasıl çıkarım? Bu yoksunluğun içinden nasıl çıkarım? Yani üzerimdeki sorumluluklar çok fazla, üzerimdeki ağırlık çok fazla. Ee, Güçlenmem lazım ya, tekrar güce gelmem lazım dediği, kendini kötü hissettiği bir dönemden geçiyor belli ki. Maddi manevi bazı zorluklar yaşıyor olabilirse, yani ilişkinizin dışında da belki e, kendi özel hayatında da sıkıntıları olabilir bu arkadaşın biraz. Devam edelim. Enerjisine baktığımız zaman sizinle bir dengeye gelme, hızlı bir iletişim kurma enerjisi var ve tekrar sanki ilişkiyi yapılandırma, yani Joker kartıyla birlikte bunu söylüyorum. İlişkiyi tekrar yapılandırma, tekrar dengeye getirme, çok hızlı bir iletişim. Yani bunların zaten yan yana gelmesi e, süper olmuş. E, çok hızlı bir iletişim, hızlı bir başlangıç. Dengeye geleceğim. Yani şuradan gücümü bir toplayayım, bir dengeye geleyim de seninle bir an önce bir iletişime geçeyim. Kendimi toparladıktan sonra seninle hemen iletişime geçeceğim diyen bir enerjisi var karşınızdaki kişinin. Devam edelim. Buradaki kartlara baktığımız zaman ana temasında gerçekten kılıç dokuzlusu gelmesiyle birlikte ne kadar üzgün olduğunu da görmekteyiz. Ee, şöyle bir şey aslında diyor ki ben diyor korkularımdan diyor, korkularımdan dolayı diyor, sana söyleyemediğim şeylerden dolayı diyor, alamadığım sorumluluklardan dolayı diyor, bu ilişkinin bitmesine razı geldim. Belki benim yüzümden uzaklaştık. Her şey benim yüzümden oldu. Ben geceleri uyuyamıyorum. Vicdanım rahat değil, içim rahat değil. Ee, bu korkular, bu kaçak dövüşmek diyeyim ben artık size. Ee, bana da iyi gelen bir şey değil. Yani ben de şu an çok mutsuzum. Kaçıp gitmek zorunda kaldım. Yani ben korkularımdan dolayı, belki bağlanma korkularımdan dolayı, belki çocukluk travmalarımdan dolayı, belki sana söyleyemediğim ya başka meselelerim var benim. Bunlardan dolayı kaçmak zorunda kaldım. Yani ilişkiyi ne kadar istesem de, sana ne kadar duygum olsa da ben kaçıp gitmek zorunda kaldım ve bundan dolayı ben çok pişmanım. Sen bakma benim iyi göründüğüme diyor arkadaş. Devam edelim. Başka ne söylemek istersin? Aranızda sözlü çatışmalar, bazı anlaşmazlık durumları olmuş olabilir. Siz de karşı tarafa karşı set çekmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Yani sizinle ilgili düşündüğü şey şu anda sanki aranızda bir anlaşmazlık var. Bu anlaşmazlıkları nasıl çözerim ya? Ben bu kişiye karşı nasıl adım atarım? Düşünceler içinde, kafasında düşünceler içinde biraz kendisini boğulmuş gibi görüyorum. Ama size karşı adım atma isteğinin çok yoğun olduğunu, ilişkiyi tekrar yapılandırma, tekrar başlatma isteğinin çok yoğun olduğunu görmekteyiz. Peki başka ne söylemek istersin?
Bu kısım çok güzel geldi. Şöyle de bir göstereyim size. Ee, burada arkadaşlar size karşı duygusal yoğunluğunun ıı, büyüklüğünü görmekteyiz. Kupa Prensi geldi. Size karşı olan sevgisinden emin olabilirsiniz bu kişinin ve e, onun için çok yakışıklı birisi, çok güzel bir kadın. E, büyük ihtimalle sizi zaten bu şekilde görüyor. Yani sizin dış görünüşünüzü de e, çok beğenen bir kişi bu kişi. Bu duygulardan dolayı e, bu ilişkiye emek vermek için elinden gelen her şeyi yapacak. Yani onu ateşleyen şey aslında baktığınızda size karşı duyduğu o duygusal e, yoğunluk diyebilirim size. Yani burada herhangi bir çıkardan ziyade duyguların yoğunluğuyla birlikte zaten size bir adım atacak. Yani tekrar emek vermek, tekrar yapılandırmak, ilişkiyi tekrar e, sürdürülebilir hale getirmek için size karşı bir enerjisi olduğunu görmekteyim bu kişinin. Peki. Ortak geleceğimizde bizi neler bekliyor deyip bir üç kart daha almak istiyorum. Ortak geleceğinize baktığım zaman arkadaşlar, e, ikiniz de aslında çok fazla konforundan ödün vermek istemeyen insanların, in-, insanlarsınız. Yani bir tık böyle hani benim dediğim olsun, e, benim kurallarıma göre oynayalım dediğiniz bir e, tavrınız olabilir. Karşılıklı olarak inatlaşmanın çok olduğu bir ilişkiniz olmuş olabilir. Ama burada köklü bir şeylerin olacağını görmekteyiz. Özellikle adalet temasının gelmesiyle birlikte e, size karşı yaptığı haksızlık varsa, hakkınızı yediyse, yani ilişkinin içinde herhangi bir sıkıntı yarattıysa size karşı, belki de siz de ona karşı yapmış olabilirsiniz. E, adaletin kılıcının e, çekildiğini, karmanın bedellerinin ödendiğini görmekteyiz. Bu ayrılık sürecinde e, iki taraf olarak da almanız gereken dersleri sanki almışsınız gibi görünüyor arkadaşlar bana. E, gelecek senaryonuza baktığım zaman çok daha köklü, temelleri daha sağlam bir ilişkiye adım atacaksınız gibi hissediyorum. Bugünkü açılımımız gayet güzel geldi. Bugün bir de baş melek kartlarımdan kullanmak istiyorum. Sizler için bir mesaj çekmek istiyorum. Bakalım kartlarımız bize ne söyleyecek? Hop. Bugünlerde enerji <laughs> o kadar yoğun ki. Yani bu kartlar düşüp düşüp duruyorlar. Benim de sinirlerimi bozuyorlar. Neyse böyle söylemeyeceğim. Gerçekten kartlarımın hepsini o kadar çok seviyorum ki yani hepsinin benimle inanılmaz bir bağı var. Almamız gereken mesaj nedir? Bugünün alınması gereken mesajı nedir diyelim. Ve bize kartlarım cevap versin.
Görünüyor mu? Bakalım. Şöyle birazcık daha odaklamak istiyorum. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. İçsel bilgine güven ve gecikmeden ona göre hareket et dedi kartımız. Hepinize şifa olsun arkadaşlar. Bir sonraki açılımımızda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.